Merhaba arkadaşlar. Bakın şu çantayı dolduran straforlardaki iğneli takımları hepsini şu dosyaya aktardım. Bakın böyle bir kalabalık yapıyordu. Bütün iğnelerimi aldı. Hatta boşluk bile kaldı. Göstereyim size. Bakın. Bunlar surfcasting ana bedenleri şeyli, yem kilitli. Bu da farklı bir yem kilitli sistem. Boncuklu. Bunlar iki farklı türlü de kullanılır. Yani ona göre ayarladım bu yemli takımları. Burada büyük iğneler var. Genelde büyük yem takmak için de takım kurdum. Zaten bazıları vardı. Hepsini bir araya toparladım. Canlı yemler, büyük yemler. Yani şunlar levrek, lüfer iğneleri. Bunlar. Bunlar da levrek iğnesi. En küçük iğnelerim bunlar arkadaşlar. Şöyle koyayım da tırnağımı görün. Yani küçük balıklarla falan uğraşacak vaktim yok. Bunlar da şey iğnesi, ragot iğnesi. Bunlar da lüferde iyi iş yapıyor, sağlam. Bunlar da, bu da canlı takımı. Bunlar da canlı takımda olarak. Bunlar da bu ekstra. Bunlar büyük balıklar için şu. Büyük iğneler. Bakın mesela göstereyim. İğnenin büyüklüğünü. Bunlarla köpek balığı çekersin. Bu teleskopik teleferik sistem. Canlı balıklar göndermek için bir yöntem. Bunu taktığınızda balık ileri gider, sizden tarafa gelmez. Bakın sistem bu. Canlı canlı. İkişerli takımlar var böyle. Bunları bantladım. İğneyle birlikte, kendi iğnesiyle birlikte. Bunlar böyle. Valla süper oldu arkadaşlar. yirmi yapraklı. Bazı yaprakları boş bile kaldı. Hepsinin içinde ikişer üçer tane var. Bakın buraları boş bile kaldı. Bir dünya malzeme aldı. Bu. Yani yirmi santim anca var. Şöyle ölçeyim. Benim şeyim yirmi üç falan geliyor. yirmi iki santim, yirmi bir santim şey. Şu gördüğünüz şey kırtasiyede, kırtasiyelerde elli iki T L. Yani ben elli iki T L'ye aldım bizim buradaki kırtasiyeden. Bütün malzememi aldı. Çantayı dolduruyor bak malzeme. Durum bu.